Biz serçelerle maç yaparsak alırız zaten maçı.
Ne abi?
<laughs> Serçelerle maç yaparsak alırız maçı diyorum yani.
Şimdi Serçeler'de bir kere bir Ali Uğur var. Şu an gol kralı.
Evet. Valla Ali 6-7 tane gol attı ama herkesin görevi farklı tabii orada.
7 tane gol attı. Öyle.
Herkes gol atacak diye bir kanun yok zaten. Herkes görevini yapıyor. Ali de üstüne düşen görevi yapıyor yani.
Şimdi Serçelerin zaten gruptan çıkma garanti gibi. İki maçta 2 galibiyet, 6 puan.
Evet.
İleride şampiyonluk gözüküyor mu?
Valla genç bir takımız biz. Bizim arkadaşlarımız bayağı genç. Yaş olarak da genç ama şampiyonluk iddiamız yok ama elimizden gelen her şeyi yapacağız tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben Tahsin İzmir. Serçeler Köyü'nde doğup büyüdüm. Burada muhasebecilik yapmaktayım. Gençlerimizin başında geliyoruz. Bazen kendimiz de oynuyoruz. Bazen dışarıdan onları yönlendiriyoruz. Onları teşvik amaçlı buradayız yani.
Turnuva ile ilgili şikayetleriniz ya da beklentileriniz, eksikleriniz ya da kısaca turnuva ile ilgili düşünceleriniz.
Valla turnuvayı ben çok umduğumdan fazlasını buldum turnuvada. Şöyle ki yani bu kadar kapsamlı olacağını tahmin etmiyordum. Çünkü ilk defa katılıyoruz. Biz daha önce katılmamıştık. Ki sizin daha önce herhalde benzer organizasyonlarınız oldu.
Yok, bu ilk.
İlk mi? Yani bilmiyorum, bu kadar katılımın olacağını da tahmin etmiyorum. Bir de insanların, yörenin insanların birbirine kaynaşması, birbiriyle tanışması, birbirinin köyünün ismini, cismini tekrar etmesi veya ezberine alması çok güzel bir duygu. Yani o anlamda bizim ismini bile duymadığımız bir sürü yöremizin köyü var ve bunlarla biz karşılaşıyoruz. Çok hoş. O çocukları, o insanları tanıyoruz. Haliyle sizleri tanıyoruz. Basın olarak zaten takip ediyorduk ama buradan daha yakından tanıma fırsatımız oldu. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel şekilde beraber olacağız.
İnşallah. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla bizim amacımız gelip burada topumuzu oynamak, yöremize birazcık olsun katkıda bulunabilmek, gidebildiğimiz yere kadar gidebilmek, gerekiyorsa şampiyon olabilmek. Yani
Şu an zaten gol kralı sizin takımda.
Şu an Ali abiden bahsedelim biraz Ali'den.
evet, yani Ali Uğur bizim göz bebeğimiz zaten, en iyi futbolcumuz diyebiliriz. Sağ olsun bizi de taşıyor. Biz de onun arkasında dizildik. Ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. O bize daha çok yardımcı oluyor gerçi. Bu şekilde inşallah şampiyon olacağız yani.
İnşallah. Oldu, çok teşekkür ederiz.
Önemli değil, rica ederim.